kâne kesiyâmid dehr. Sadaka Resulullah. Aziz ve muhterem Müslümanlar, okuduğum ayeti celile Kur'an-ı Azimüşşan'ın en uzun suresi olan Bakara suresinden bizleri yoktan var eden, sayısız nimetlerle donatan Yüce Allah'ımız hidayete ermemiz için insanca, mümince iyi bir kul olarak yaşayabilmemiz için de akılla birlikte vahiy de göndermiş, peygamberanı izamı göndermiş, kitaplar göndermiş, sahifeler göndermiştir. Demek ki akıl Allah'a kul olmak için yetmez ama akıl olmadan da olmaz.